Canını sevdiğim. Dur daha, dur daha. Gel ısırayım seni. Aa. Isırır mı? Ha?
Bir tutarsa dudağım var ya morartır ben.
Vallahi.
Hı.
Aa. Hep sen mi ısıracaksın lan? Biraz da ben ısırayım. Dur. Bakalım patlıcanı ne yapıyor? Ver bir tane patlıcan. Isırttır. Isırmıyor ki.
Az önce patladı. Dur az.
<laughs> İşte bu. Hareket bu.
Diğerine de verelim.
Dur.
Yengeç de patlıcan tutuyor.
Bizim yengeç bile patlıcan tutuyor. Yani hesabınızı siz yapın. Ay canını seveyim sizlerin ben. Isırmadı. Zarar vermeyeyim. Bak. <laughs> Uf.
Patlattı değil mi hayvanı?
Ne pis patlattı hem de ya.
Bak, bağırsağını çıkardı patlıcanı.
Vallahi. Ne kuvvetli çenesi var. Baksana şuna ya. Patlıcanlı yengeç. <laughs> Kapat.